3 Aralık 2011 tarihi Cumartesi günü sabah saat 9 civarında Camili Köyü'ne geldim ve Camili Köyü'ndeki Ali Ramazanoğlu Höyük'teki mezarlıkta bulunuyoruz. Yanımda tarih öğretmeni var ve öğrenciler var. Höyük'e geldiğimizde höyüğün eteklerinde çok sayıda mezar var. Burası koruma altına alınmış. Bir mezarın hemen taşının sırtında bir yay ve işte bir ok var. Bunun Oğuz Türklerinden Üçok Türkmenleri Yüreğir aşiretinin damgası olduğu görüşü hakim. Bu mezar taşı ve bu mezarlığın olduğu höyüğün de ismi Ramazanoğulları Höyüğü diye geçiyor. Tarihi araştırmalara göre 1340-50'li yıllarda, yani 14. yüzyılda, 15. yüzyılda Ramazanoğulları ve Türkmenler Ermenilerden Çukurova'yı alırken ilk yerleşim yeri Çaldağ olarak tespit edilmiş. Çaldağ eteğindeki bu tepede su çıkan yer de var. Mezarlarını koymuşlar. Burası Çukurova'yı Türk yapan o insanların ilk yerleşim yeri ve kendi damgalarını da buraya mezar taşlarının sırtına yerleştirmişler. Evet, mezarın hemen yanı başında bir sakız ağacı var. Tepelik bir yer var. Tepenin eteğinde mezarlar var. Burası koruma altına alınmış. Ve karşımda araştırmacılar var. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Nereden geliyorsunuz?
Adana'dan geliyor.
Hangi okul?
Mersin Fen Lisesi.
Adın?
Ezgi Büşra Sultan.
Ezgi.
Gökçe Gülecik.
Ve hocanım hoş geldin.
Merhaba hocam. Ben de Mersin Fen Lisesi'nde tarih öğretmeniyim.
Nerede görev yapıyorsunuz? Adınız?
Adım Sevcan İşçimen. Öğrencilerimizle beraber TÜBİTAK kapsamında bir proje yapacağız. İnşallah bu köyün müzeleştirilmesiyle ilgili bir niyetimiz var. O konuda çalışıyoruz hocamla beraber.
Evet, bir tarih öğretmeni ve öğrencileri merak ettiler. Bir proje kapsamında buradaki tarihi olayların araştırmasını yapıyorlar. İnşallah başarılı olurlar. Ben onları buraya getirirken özellikle bu üç ok damgalı höyüğün göstermek istemiştim. Evet, burası Çukurova tarihindeki yani yüzyılların hatırası olan önemli bir yer.